Arkadaşlar, bugün yangın söndürme tüpü nasıl çalışır onu göstereceğiz. Hepimizin evinde, aracında var ama kullanmıyoruz.
Ateşimiz yanmıyor ama.
Ateşimizi söndürdük. Daha da sönmesi için. Şu çizgi yeşilde olacak. Bu tüpün dolduğunu gösteriyor. Güncel olduğunu gösteriyor. Tüpümüz güncel. Ve şuradaki pimi çıkarıyoruz.
Burayı da kazıyoruz.
Şu pimi çıkarıyoruz. Tek elimizle yapabiliriz bu işlemi.
Hayır, yapamayız. Ben telefonu ben tutayım.
Allah. Ha, tek elimizle çıkardık. Sonra şu pimi çıkarıyoruz. Bakın.
Pim.
Pimi çıkardık ve şuraya bastığımızda söndürmeye başlayacak.
Pim, olmalı pim. Gidiyor.
Bakın uzaktan uzaktan basıyoruz.
İzlemek istiyorum. 1, 2, 3. Bu ne?
Şöyle böyle basıyoruz ve söndürüyoruz.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Baba, ben de yapacağım. Baba, çomağı söndür.
Evet.
Aa, ben de yapacağım. Ya ben de istiyorum.
Bakın gayet temiz bir şekilde sönüyor.
Ya ben de istiyorum.
Al. Alın bakalım. Şuraya tut.
Baba sen bunu al.
Şunu bas. Hayır, o tarafa geçme.
Baba al. Baba al.
Tamam. Şuraya geç. Bu tarafa geç. Çocuklarımızı da öğretiyoruz ki onlar da öğrensinler. Şuraya bas. Buraya bas. Bas.
Böyle.
Evet, bas. Bas.
Ben de yapacağım. Hayır, bırak, sıra bende.
Tamam. Tamam, sıra ablanda.
Sıra bende. Sıra bende.
Tamam, sıra sende. Bas.
İstemek istiyorum.
Tamam. Tamam, bu kadar. Bu kadar basit.